Bir fırıncıya her zaman yarım kilo tereyağı satan bir çiftçi varmış. Bir gün fırıncı, çiftçinin tereyağını doğru tartıp tartmadığını görmek için tereyağını tartmaya karar vermiş. Fırıncı tereyağını tartmış ama yarım kilodan az gelmiş. Buna kızarak çiftçiyi mahkeme göndermiş. Yargıç, çiftçiye tereyağını tartmak için herhangi bir ölçü kullanıp kullanmadığını sormuş.
Ben onurlu bir insanım ancak ilkel biriyim, uygun bir ölçüm yapan bir terazim var.
O halde tereyağını nasıl tartıyorsun da eksik çıkıyor?
Çiftçi şöyle yanıtlamış. Sayın Yargıç, fırıncı benden tereyağı istediği zaman önce ondan yarım kiloluk bir ekmek alıyorum. Fırıncı ekmeği getirdiğinde bu ekmeği kilo ölçütü dağı olarak teraziye koyuyor ve aynı ağırlıktaki yarım kilo tereyağını ona veriyorum. Suçlanacak biri varsa o da fırıncıdır.
Hikayeden çıkarılacak ders. Hayatta ne verirsen onu alırsın. Başkalarını aldatmaya çalışmayın.